Karabük Üniversitesi'nde öğrenciler yemekhanede çıkan yemeklerden şikayetçi oldu. Artan şikayetler üzerine üniversite rektörü öğrencileri de yanına alarak yemekhaneye gitti, birlikte denetim yaptı.
Ne yağ kullanıyorsunuz arkadaşlar? Açın pilav, pilav tencerelerinizi açın. Geçin arkadaşlar.
Rektör öğrencileri de aldı, üniversite yemekhanesine baskın yaptı.
Tavukların da ağzı açık, bunların da ağzının kapanması lazım. Bence atalım da bunları. Getir atın aslında ver onu. Atı bunu arkadaşlar.
Çıkan yemeklerden memnun olmayan Karabük Üniversitesi öğrencileri sosyal medyadan şikayetlerini paylaşınca rektör Profesör Doktor Refik Polat harekete geçti. Öğrencilerle birlikte yemekhaneyi denetime gitti.
Kafayı takacağız mı? Kapılara geçin.
O gün hazırlanan yemekler tek tek kontrol edildi.
Bekleye bekleye oluyoruz tezgahta.
Nasıl kırık pirinç mi arkadaşlar?
Öğrenciler şüphelenince rektör çuvallardaki pirinci görmek istedi.
Pirinç nereden alıyorsunuz arkadaşlar? Pirinci nereden alıyorsunuz? Ne bu? Osmancık pirinç. Kırık pirinç katıyor dedi arkadaş, bakalım. Eğer öyleyse keselim fişini. Olmaz öyle bir şey.
Ardından da sıra geldi depolardaki malzemelere.
Arkadaşlar gözünüze çarpan bir şey olursa son kullanma tarihlerine falan bak. Bunların da ağzı açık, bunların da ağzının kapanması lazım.
Açıktaki ürünler çöpe atıldı.
Bence atalım da bunları. Getir atın aslında ver onu. Atı bunu arkadaşlar.
Yemekhane çalışanlarını hijyen kuralları konusunda uyaran rektör, öğrencilere de denetim için tam yetki verdi.
Bundan sonra her zaman öğrencilere burası açık mutfak. Tamam, öğrenci konseyi başkanı ve istediği kişileri buraya getirip yemekhaneyi, mutfağı, yemek nasıl pişiyor sabahtan akşama kadar gözetleyebilirsiniz. Tamam. Ne et katıyorlar? Eğer izin vermeyen olursa beni bulacaksınız. Öyle bir şey yok.